Herkese merhabalar. Bugün sizlere Almanya'da yaptığım toplamda 35 Euro'ya yakın tutan alışverişimden bahsetmek istiyorum. Neler aldım, fiyatları ne düzeyde, bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. İnternette bu tarz çok fazla video var biliyorum. Ben de yine son Kasım ayında güncel fiyatlarla ilgili merak edenleriniz varsa bilgilendirmek için bu videoyu çekmek istedim. Yaklaşık 2 ay oldu Almanya'ya geleli. Buraya çalışmak için geldim. Korona sürecinde bayağı sancılı bir süreç oldu benim için. Şu an buradayım. Ben de alışmaya çalışıyorum bir yandan ve sistemi öğrenmeye çalışıyorum. Bilgi olması açısından merak edenler için de paylaşmak istedim. Almanya'da birçok alışveriş yapabileceğiniz yer var. Rewe, Lidl, Aldi, Penny, Netto gibi birçok market var. Bizim BİM gibi olan, zincir şeklinde olan marketlerden. Ben en uygun olanlarından Lidl'ı tercih ettim. Şöyle fişi de göstereyim. Toplamda yaklaşık 34,93 yani 35 euro diyebileceğimiz bir tutarı var. Neler aldım onları göstermek istiyorum. Muz aldım şu şekilde. Altılı muz. Tortellini makarna aldım ıspanaklı. Yalancı mantı gibi yapıyorum. Yoğurtla vesaire güzel oluyor. Yine çalıştığım için işe giderken benim için pratik oluyor. Bu şekilde müsli aldım 750 gram. İkili haşlanmış mısır aldım. Bunlar pişirilmiş oluyor. Direkt suya koyuyorsunuz. Birkaç dakikaya hemen ısınıyor. Çok pratik, çok da tatları güzel açıkçası. Şöyle kuru maya aldım. Beşli. Kek vesaire yapmak için. Böyle krem şanti oluyor sanırım. Krem şanti aldım. Bu şekilde 500 gramlık bir yoğurt aldım. Bu şekilde bir parmesan peyniri aldım. 125 gram risottoda vesaire kullanmak için. Şu şekilde 1 kiloluk evet patates aldım hazır kızartmalık. Şu şekilde dörtlü tavuk kebabı aldım 300 gramlık.
500 gramlık dana oluyor sanırım. Kırmızı et diyelim. Jungbullen, evet. Dana oluyor sanırım. Türkçe'de. Kırmızı et 500 gram kemiksiz. Şöyle onlu yumurta aldım. Şu şekilde Jacobs'un üçü bir arada onlu kahvesi. Bizdeki Nescafe'nin aynısı zaten, Jacobs Türkiye'de de var. Pratik oluyor yine. Yine keklerde kullanmak için 250 gramlık kakao aldım. Bunun haricinde yine 1 litrelik süt aldım. İkili portakal şu şekilde. Sarımsak tozu aldım baharat olarak kullanmak için. Yine rendelenmiş kaşar peyniri 200 gram olarak aldım. Yine yemeklerde vesaire güzel oluyor. Şu şekilde havuç aldım. Şurada görebilirsiniz 1 kilo havuç. Şöyle bir tane <laughs> ananas aldım. Doğranmamış. Yaklaşık 2 euroydu sanırım fiyatı. 1.93 gibi bir fiyatı vardı sanırım, hatırlıyorum. Ha, şöyle bakalım, 1.83'müş. Evet, 1.83. Şöyle hazır temizlenmiş shrimp, karides oluyor sanırım Türkçesi, tam bilemiyorum şu an. Bu şekilde 270 gram aldım. Hazır yine <clears throat> çok pardon. Direkt sosu da var içerisinde. O şekilde yiyebiliyorsunuz. Yine streç film aldım. İşe vesaire yemek götürürken güzel oluyor. Gerek oluyor daha doğrusu. Bir de keçi peyniri aldım. Şu şekilde 250 gram da keçi peyniri. Alışverişim bu şekildeydi. Şöyle genel biraz üst üste koydum ama fiyatlara bakacak olursak genel olarak portakalım 860 gram 1.57, muzum 1 kilo diyebiliriz. 92 euro 92 cent, çok pardon, 0.92 cent. Havuç 75 cent. Genel olarak fiyatları şöyle genel olarak göstereyim, tek tek okumama gerek yok sanırım. Etleri çok merak ediyorlar. Hani etin fiyatı orada ucuz mu vesaire diye soranlar oluyor. Rindersuppenfleisch yazan yer 500 gram kırmızı et 4 euro diyebiliriz.
Bunun haricinde örneğin yoğurt, 500 gram yoğurt 53 cent. Merak edenleriniz için. Bu şekilde, evet, şurada da yine ızgaralık aldığım tavuk 2.51 euro. Dörtlü ızgaralık tavuk göğsü. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım merak edenler için faydası olmuştur. Gerçekten 35 Euro'ya göre çok çok güzel bir alışveriş. Bilmiyorum hani Türkiye'de şu an et fiyatları vesaire ne kadar, karşılaştırmasını sizler yapabilirsiniz. Hani 35 Euro'ya neler alınabilir? Ya da 35 liraya daha doğrusu neler alınabilir? Bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa Almanya'ya nasıl geldiğimle ilgili, nasıl iş buldum vesaire, bununla ilgili, korona sürecindeki aksaklıklar, süreç nasıl ilerledi? Bunlarla ilgili yine merak ettikleriniz ya da çekmemi istediğiniz videolar olursa yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.